Jose Mourinho'nun Manchester United'dan eski öğrencisi Marcus Rashford'u Fenerbahçe'de görmek istediği iddia edilmişti. Rashford'un onay vermesi halinde Manchester United'a satın alma opsiyonlu kiralama teklifinde bulunacağı belirtilmişti. İspanyol basınından Mundo Deportivo'nun haberine göre, Rashford, İspanyol devi Barcelona ile anlaştı. Görkemli tören için hazırlıklar başladı. Rashford, yarın Barcelona için sağlık kontrolünden geçecek. elli milyon değerindeki yirmi yedi yaşındaki yıldız için Barcelona salı günü görkemli bir tören düzenleme kararı aldı. Geride kalan sezonun devre arasında Aston Villa'ya kiralanan yirmi yedi yaşındaki futbolcu, toplam kırk bir maçta on bir gol dokuz asistlik bir performans sergiledi. Rashford, yedi yıl önce B I R L I K T E Y D I L E R, Mourinho, iki bin on altı ila iki bin on sekiz yılları arasında Manchester United'da Rashford'la birlikte çalışmıştı. Performansı, Jhon Duran, Archie Brown ve Tarık Çetin'le açan Sarı Lacivertliler, Milan Skriniar ve Marco Asensio transferinde de mutlu sona çok yakın.